Mutlak değer x eksi bir x artı biri tek bir mutlak değer içinde çarparak toparlayabiliriz. X kare eksi bir eşittir dört olur. Bunun içinde iki durum var. X kare eksi bir dört olabilir ya da eksi dört olabilir. X kare beş olabilir. Burada x eşittir kök beş ya da x eşittir eksi kök beş olabilir. Ama bize zaten x kare lazım olacak. X kare buradan eksi üç olur ki bu zaten kare ifade negatif olması mümkün değil. Oradan sonuç gelmedi. Bize sorulan kısma gelelim. Burada da x kare eksi üç sorulmuş. X karenin biz beş olduğunu biliyoruz. Bunu yerine yazarsak beş eksi üç olur. iki çıkar. Doğru cevap D seçeneği. Y sıfırdan büyükse x artı y dışarıya y diye çıkar. Mutlak değer y. Ve y'ler gider. X sıfır olur ki biz x'in sıfırdan farklı olduğunu biliyoruz. Bu olmaz yani. Öyleyse y sıfırdan küçük. Bunu tespit etmiş olduk. Şimdi y sıfırdan küçük olduğuna göre ikinci kısma geçiyoruz. Y sıfırdan küçük, x artı y eksi y diye çıkar. X buradan eksi iki y olur. X eksi iki y, y negatifse x kesinlikle pozitiftir öyleyse. Bunu da anladık. Y artı z eşittir x diye çıkar. X'in yerine eksi iki y yazarsak z de eksi üç y olur. Y negatif, x ve z pozitif. Y'ye vereceğimiz bir negatif değere göre z y'den büyük, o da x'ten, z x'ten büyük. O da y'den büyük olur. Yani z x y doğru cevap B seçeneği. iki eksi x payda da sıfır olamayacağı için iki eksi x eşit değildir sıfıra ve x eşit değildir ikiye, bunu bir yere kaydettik. Ters çeviriyorum. Mutlak değer iki eksi x yerine x eksi iki de yazabilirim, aynı şey. Küçüktür bir bölü üç. Yani x eksi iki küçüktür sekiz bölü üçten. sekiz bölü üç x eksi iki küçüktür sekiz bölü üç ile eksi sekiz bölü üç arasında her yere iki ekliyorum. Yani eksi iki bölü üç küçüktür x küçüktür on dört bölü üçten. Bu aradaki tam sayılar eksi iki bölü üçten büyük tam sayı sıfırla başlar. bir, iki yok olmadığını biliyoruz. üç, dört. dörde kadar gidiyoruz çünkü on dört bölü üç, üç, dört küsür. ondan küçük dört var. Buradaki tam sayıların toplamı da sekiz olur. Doğru cevap C seçeneği. Yayın en küçük uzunluğu yirmi santim, en büyük uzunluğu altmış santim. Bu ikisini toplayıp ikiye böleriz. kırk ortasını buluruz. X eksi kırk diye yazarız. Küçük eşit, bunlara eşitlik var. Bu boyutlarda olabiliyor. kırkın altmışa uzaklığı yirmi, yirmi şeklinde doğru cevap B seçeneği. Suyun sıcaklığı yirmi üç santigrat derece, en az bir, en çok üç santigrat derece artması gerekiyor. bir santigrat derece artarsa yirmi dörde çıkar. üç santigrat derece artarsa yirmi altıya çıkar. Bunları toplayıp ikiye bölüp ortasını buluyorum, yirmi beş. yirmi beşin yirmi altıya uzaklığı da bir birim. Yani t eksi yirmi beş küçük eşit bir şeklinde D seçeneğini buluyoruz.
üç ile on üç arasındaki tüm asalları yazalım. Bu asalların içinden seçeceğim bir sayının etrafındaki yakınlarındaki iki asala uzaklıkları toplamından bahsetmiş burada. Bu toplamın en büyük ve en küçük değerini bulup aralığını bulacağız. En büyük değeri bu toplamı yediyi seçtiğimde olur. Ben bu sayı olarak yani x olarak yediyi seçersem x'in on bire uzaklığı dört, beşe uzaklığı iki olduğu için bu k ifadesinin alabileceğim büyük değer altı olur. En küçük değer için de üç ile beş arasında bir değer verelim, dört. beşe uzaklığıyla üçe uzaklığı bir, bir olduğu için bu toplam iki olur. Yani en büyüğü altı, en küçük iki. iki ile altı arası E seçeneği doğru cevap. X artı A kesinlikle pozitif olduğu için B sıfırdan büyüktür. X artı A ya B'ye eşit ya da X artı A eksi B'ye eşit. X buradan eksi A eksi B ya da X buradan e, eksi A artı B ya da eksi A eksi B olur. Eksi A artı B eksi bire eşit olsa, bu da yediye eşit olsa çözüm kümesine göre. Eksi A artı B eşittir eksi bir. Eksi A eksi B eşittir yedi. Bunları alt alta toplarsam B'ler gider. Eksi iki A eşittir altı olur. A eksi üç olur. A'nın yerine eksi üçü yazarsak üç artı B eşittir eksi birden B eksi dört çıkar. Biz B'nin pozitif olduğunu söylemiştik. Bu seçenek iptal oldu. Öyleyse eksi A artı B yediye eksi A eksi B eksi bire eşit olacak. Bunları alt alta topladığımızda B'ler yine gider. Eksi iki A altı ve A eksi üç olur. Ama A'nın yerine eksi üç yazınca üç artı B yediden B dört çıkar. Eksi üç ile dördün çarpımı eksi on iki doğru. A artı B'nin toplamı dört eksi üçten bir doğru. Ama bu yanlış olmayan durumdu bu. Doğru cevap iki ve üç E seçeneği. X artı dört çarpı x eksi üç küçük eşittir iki tane x eksi üçe. Bu x eksi üçler sıfıra eşit olabilir. Sıfıra eşit olursa eşitlik sağlanır her iki tarafta sıfır olacağı için. X üç olabilir. Ama x eksi üç eğer sıfır değilse sadeleştiririz. Sadeleştirince de x artı dört, zaten bu x eksi üç mutlak değer x eksi üçlerin pozitif olduğunu bildiğimiz için direkt sadeleştirebiliriz. Küçük eşit iki olur. Küçük eşit iki büyük eşit eksi iki olur. Her yerden dört çıkarıyorum eksi iki ile eksi altı aralığında. Eksi iki ile eksi altı aralığında bütün değerler sağlar. Eksi iki, eksi eksi altı, artı altı, artı birden yedi eksi ikiden beş tane değer burada var. Bir de üç var, altı değer toplam E seçeneği. Eşitsizliği sağlamayan durum x eksi a'nın beşten küçük eşit olduğu durumdur. X eksi a beşten küçük eşit olursa beş ile eksi beşin arasında olur. Her yere a eklersem eksi beş artı a küçük eşit x ve a artı beş şeklinde. Bunun eksi üç yedi aralığına denk geldiğini biliyoruz. Yani eksi üç burası, yedi burası. Eksi beş artı a eşittir eksi üç ise a iki olur. Diğer taraf için de sağlar. Doğru cevap B seçeneği.
Önce bunu sıfıra eşitliyorum. X artı beş sıfır olsa x eksi beş olur. Yerine yazarsak sıfır eksi eksi beş eksi beşten eksi on olur. Bu alabileceği en küçük değer. Şimdi de x eksi beşi sıfıra eşitleyelim. X buradan beş. beş yerine yazdığımızda beş artı beş eksi sıfır. O da eşittir on olur. Bu da alabileceği en büyük değer on ile eksi on arasında, eksi on ile on arasında on eksi eksi on eşit artı birden yirmi bir değer var. Doğru cevap D seçeneği.